Geliyorlar, nokta atışı kazıya başlıyorlar. İlk kazıya başladıkları alan şurası A yapısı diye adlandırılmış şu ahşapla destekli olan yapı. Duralım orada. Oldu mu? Tamam, duralım. Arkadaşlar C yapısına bakıyoruz.
Göbeklitepe Ören yerinde bin dokuz yüz doksan beş yılından bu yana arkeolojik kazılar devam ediyor. Hali hazırda da bu kazılar, e, İstanbul Üniversitesi'nden Necmi Karul başkanlığında devam ediyor. Tabii kazılarla birlikte özellikle Göbeklitepe'nin ziyarete açılması çok önemli bir husustu. E, iki bin on dokuz yılında, e, bu konuda Kültür ve Turizm Bakanlığı'nca çok önemli adımlar atıldı. Özellikle alanın, e, gezi güzergahı, çatı örtüsü, ziyaretçinin alana, e, taşınması hususunda çeşitli projeler gerçekleştirildi. Bu projelerle birlikte iki bin on dokuz yılı Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından Göbeklitepe yılı olarak ilan edildi. Tabii iki bin on dokuz yılında Sayın Cumhurbaşkanımız bizzat gelerek Göbeklitepe Ören Yeri'nin resmi açılışını gerçekleştirdi. Bu açılışla beraber Göbeklitepe'ye olan ilgi, e, arttı. Yani iki bin on dokuz yılındaki ziyaretçi sayıları, e, yaklaşık beş yüz bine ulaşmıştı ve ondan sonra da her geçen yıl Göbeklitepe'deki ziyaretçi sayıları artarak devam etti. Tabii, e, arada pandemi, e, maalesef yaşandı, deprem, e, yaşandı ama buna rağmen Göbeklitepe'deki ziyaretçi sa-, sayıları hali hazırda da artarak devam ediyor. E, bu yılın ilk üç ayından bahsetmek gerekirse ziyaretçi sayısı yaklaşık, e, altmış beş bine ulaştı.
Bu sayı da bizim için gerçekten çok önemli. Şunu e, anlıyoruz ki önümüzdeki aylarda iki bin yirmi beş yılında ziyaretçi sayıları e, çok fazla artacak. E, iki bin on dokuz yılından bu yana e, ziyaretçi sayılarımız Göbeklitepe'de üç buçuk milyonu e, bulmuş durumda. Bu sayılar yine bakanlığımızın alanda yürüteceği e, bilimsel çalışmalarla birlikte, yine altyapı çalışmalarıyla birlikte, ziyaretçiye yönelik çalışmalarla birlikte artarak devam edecektir.
Sahnesini bize anlatıyor. Bir altına baktığımızda yaban domuzu, bir altına baktığımızda tilki görüyoruz. Buradaki anlatımların çoğunda üçlü
Kıbrıs'tan geldik Göbeklitepe'yi görmek için. Çok güzel, çok güzel. Bunun tarihindeyim, neyim, çok güzel yani gerçekten burayı çok beğendim. Ee, gene gelmek isterim. Herkese... <laughs> Muhakkak gelsinler. Ben bunun e, filmini gördüm bunun ben. E, gel, o yüzden daha çok e, çekerim, evlatlarıma da yollarım. Bunlar da gelsinler, görsünler.
Evet evet. Siz ama oraya bakın. Bende işimiz yok şu anda. Sahilenen Neolitik dönem yerleşim yerlerinden biri. Önemi şu şekilde anlaşılıyor. Tarımdan önce insanlar burada yerleşim hayatına geçmiş.